Evet arkadaşlar, ee, kuşumu alıştırmaya çalışıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle saçını okşayıp. Minnoşum, kuşum, kuşum. Bak, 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 bak. Şakir, oğlum. Benim ismim ne? Benim ismim ne? Özal, Özal, Özal. Tamam mı? Senin ismin Şakir, Şakir. Şimdi arkadaşlar ben e, hayatımda ilk defa kuş sahibi olduğum için daha önceden bu dışarıda normalde hani yaşayan kuşlar olur ya, aslında onlar da çok hoşuma gidiyor ama bu muhabbet kuşları daha hoş. Hem renkleri falan da güzel. Aslında mavisi falan da var, beyazı var. Böyle e, siyah renklerinde tonları olanları da var. Ama bu e, erkek. Ben özellikle erkek tercih ettim. Dişi almadım. Aslında bunun yanına da bir tane arkadaş vermek lazım ki canı sıkılmasın diye. Bu minnoşla böyle böyle oynamak lazım. <clears throat> Arada bir elimden uçuyor böyle, havalanıyor. Bazen kuş sesi açıyorum YouTube'dan. Ee, YouTube'dan kuş sesi duyunca kendi kendine ötüyor. Şu an ötmüyor tabii de. Şu an alıştırmaya çalışıyorum. Daha yeni. Daha bir saat falan oldu. kırk beş dakika bir saat falan oldu. Bana biraz alışmasını sağlamam lazım ki benden ürkmesin, kaçmasın. Artık o da oyunlar oynamaya başlasın diyerekten. Değil mi Şakir'im? Değil mi oğluşum? <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşumuz bu şekilde. Şakir. Bak oğlum orada ne var? Ne var? Bak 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 bak. Bak. Şurada şurada şurada. Şakir gel bak elime gel. Elime gel. Elime gel elime. Elime gelmeyecek mi? Üşüdün mü? Üşüdün mü oğlum? Üşüdün mü? Kafana okşuyor mu saçını? Böyle saçını okşattırıyor arkadaşlar. İlk şeyden çıkardığımda, kutudan çıkardığımda elimi bir ısırdı. Fena ısırıyorlar. Bakın şimdi elimi ağzına götürüyorum. Hiç tepki falan vermiyor artık. Yavaş yavaş bana alışmaya başladı ama şimdi bilmiyorum hayvan karnı aç mı susuz mu? Yemini koyduk, suyunu koyduk. Kafese koyacağım. Acıktığı zaman kendi kendine artık yer. Değil mi Şakir'im? Değil mi oğluşum? Gel şöyle gel. Gel sen erkek gel. Şöyle gel lan gel. Bak şöyle. Tamam. Şimdi videoyu kapatalım Şakir. Tamam mı? O tarafa dön. Bak bak bak. Şöyle dön. Şöyle şöyle. Şakir Şakir şu tarafa dön. Dön bakayım. Ha dönmeyeceğim. Tamam.